Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir Steal a Brainrot videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyunda yeni bir event gerçekleşecek ve bunu inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinize bağlı olarak yeni videolar daha hızlı gelecek. O zaman abi gördüğünüz gibi yukarıda yazdığı gibi on beş dakika içinde event olacak. Bu event ne olacak, onun hakkında bir bilgi geçeyim. Arkadaşlar bugün dört Temmuz. dört Temmuz ne anlama geliyor hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar dört Temmuz Amerika'nın bağımsızlık günü, yani bizi çok ilgilendirmese de oyunlar bu dört Temmuz tarihinde bir sürü bir sürü event yapıyorlar. Bu dört Temmuz Amerika'nın bağımlılık günü olduğu için bayram gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Nasıl bizde işte yirmi üç Nisan varsa onlarda da bu bayramlar var ve bu bayramlar için event yapıyorlar. Bu event'e özel şöyle göstereyim. Arkadaşlar bir tane pet eklendi. Petin adı Uncle Sam. Bu videoda onu da alacağız zaten. Birazdan o petle dağıtacaklar. Bugün dört Temmuz ve bu pet dört Temmuz'a özel olacak galiba ya da bilmiyorum, sonradan da verebilirler. Event şu anda saat yedide gerçekleşiyor ama gün içinde de bu eventi yapmaya devam ettiler. Yani bizden daha önce alanlar da oldu. Şu anda gördüğünüz gibi bütün serverlara iki katı şans eklendi. Şu an görün burada bug'da herhalde dokuz yüz doksan dokuz bin Robux yazıyor. Şu anda bütün serverlarda on beş dakikalık iki katı şans var. Yani daha nadir petler gelecek. Ama bakalım bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Hatta eğer altın pet gelirse eventlerde daha nadir petler çıkarmak için Rainbow makinesinde aktifleştirmeyi deneriz bu videoda. Şöyle görün mesela bakın bir bir patam geldi bir tane, hemen şunu alayım abi. Hatta bakın iki üç tane altın pet geldi. Güzel abi. Oyun bizi duydu herhalde. Şöyle bir tane daha altın pet geldi abi, hemen altın petleri toplayalım. yirmi beş tane toplamamız gerekiyor event gelene kadar ki Rainbow petler falan elde edebilelim. Evet ve bu arada şu anda serverlarda dört katı şans var. Yani galiba bütün serverlarda dört katı şans aktif ettiler. Şu an bende iki katı gözüküyor ama yukarıda dört katı yazıyordu. Herhalde dört katı şans aktif ettiler abi, çok iyi. Yani dört katı şans artık bir secret vesaire çıkarabilmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani burada dört katı şans yazmıyor ama iki katı yazıyor. Bir sürü altın pet geliyor bu arada. Şunları toplayalım yavaş yavaş. Gene hesabımdan makineyi dolduruyorum. Makineyi de tamamlayalım bu videoda. Evet ve bu arada gördüğünüz gibi şu anda hem dört katı şans eventi sağ altta da yazdığı gibi yirmi altı dakika sürecek bir dört katı şans event derken Lavaka'da Saturna geldi. Şansa bak. Abi secret çıkardık. Niye ben aldım? Keşke taco'ya taco çarpabilirdi. Ben direkt aldım abi keko gibi ya. Şu an gördüğünüz gibi taco eventte oluyor. Keşke almasaydım abi. Bir an panikledim, hemen aldım. Neyse abi videoda secret de çıkardık. Şansa bak. Yani bunu herkese mi verdiler? Bize şansa mı çıktı anlamadım. Ama dört katı şans sanki biraz işe yarıyor ya. Bakın bir sürü bir sürü altın petler geliyor. Bunları birazdan makineye koyacağım. Evet ve bu arada gökkuşağı makinesi ben tamamlamaya çalışıyordum ama sağ olsun oyunun yapımcısı herhalde beni duydu ve gökkuşağı makinesi direkt aktif etti gördüğünüz gibi. Baksanıza burada bir sürü zaten altın pet var. Bunların hepsini götürecektim falan filan. Vallahi oyunun yapımcısı sağ olsun aktive etti. Böyle burada bir sürü bir sürü diamond petler geliyor. Bakın hepsinin üstüne taco şeyleri de geliyor. Bu altın barını kapuşuna geldi. Oo bayağı iyi şeyler geliyor ya. dört x şans şu an çalışıyor ya. Bakın Rainbow Lily falan geliyor. Şu an oyunda olabilecek herhalde maksimum şans bu diye düşünüyorum. Çünkü dört x şans eventi var gördüğünüz gibi. Zaten burada da gördüğünüz gibi sunucu şansı max yazıyor. Aha Cocofanto geldi. Tamam abi güzel, bir tane Brainrot God'la çıkardık. Bakalım yarım saat boyunca dört x şansla neler çıkarabileceğiz. Şu ana kadar bir tane Secret, bir tane de Brainrot God çıkardık.
Evet, burada altın orangutan anonisinin geldi. Güzel abi, altın frigo kamera geldi. Ne oluyor abi? Bir sürü altın altın mitikler geliyor. Ama bir secret daha gönderse keşke ya. Bu arada bir yandan taco eventi yeniden geldi gördüğünüz gibi. Ve taco eventi bittikten sonra arkadaşlar havai fişek eventi başlayacakmış. Havai fişek eventlerine gördüğünüz gibi şuradaki yeni Brainrot God'ı verecekler herhalde bedavaya. Bu arada arkadaşlar bu bugün yapılan dördüncü eventmiş. Yani dört kere yapmışlar. Bu herhalde son olacak ya da bilmiyorum, belki sonrasında da yapabilirler. Yani bu pet galiba sadece bu evente özgü derken Diamond Bombardino Crocodilo geldi. Şuna bak ya. Güzel güzel, bu güzelmiş. Yani çok işime yaramıyorlar ama dediğim gibi alalım, en azından nadir petler. Yani bana göre dört x şans o kadar da etkili değilmiş. Ben böyle bir sürü secretlar çıkacak vesaire sanıyorum. Bildiğiniz üzere modlu oyun videosunda bir sürü bir sürü secret geliyordu. Ben öyle bir şeyler olacak falan sanıyordum da öyle değilmiş. Bu arada arkadaşlar havai fişek eventi bittikten sonra update hakkında ne yapmanız gerektiğini ve bütün bilgileri sizlere vereceğim. Update'te ne gelecek vesaire hepsini anlatacağım. Update galiba siz bu videoyu izledikten iki saat sonra gelmesi lazım. iki saat önce sizi update'e hazırlayacağım ve update'e çok iyi bir şekilde hazırlanacağız. Bu arada son kırk saniye kaldı gördüğüm taco eventine. Bu arada update'te iki tane secret geliyor diye biliyorum. Onlar hakkında da bilgileri paylaşacağım. Bazı ismi verilen petlerin görüntülerini vesaire göstereceğim. Onun için videonun devamını izlemeyi unutmayın. Ve gördüğünüz gibi taco eventi birazdan bitecek. Son beş saniye, dört, üç, iki, bir ve taco eventi bitti. Bakalım herhalde şimdi havai fişek eventi başlayacak. Şöyle bir etrafımıza bakalım nasıl oluyor. Şöyle abi şu an havai fişekler patlamıyor ama ekranım sallıyor. Aha, bir sürü havai fişek geldi abi etrafa. Aha, havai fişekler patlıyor. Bakın böyle gökyüzünde havai fişekler patlıyor. Herhalde bu havai fişeklerin patlaması eğer pete değerse havai fişek efektini kazanıyor. Şöyle bir kazanan var mı? Aynen bakın. Tung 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 sahur kazanmış gördüğünüz gibi havai fişek efektini. Şunu bir alalım. Gör mesela bakın burada patlayacak. Herhalde bir tanesi de değer artık. Neye değdi? Gördüğünüz bir trik trak barabuğuma değdi ve parası baya baya arttı bu arada. üç yüz doksan para oldu. Ama herhalde bu Uncle Sam'i verecekler mi ya? Ben bunu istiyordum abi. Şu yeni Brainrot God'ı hediye edecekler diye biliyordum. Böyle abi gördüğünüz gibi havai fişekler her yerde patlıyor. Aha, Elmas Cocofanto geldi. Bunun üzerine havai fişek gelsin lütfen. Hadi. Bunun üstüne havai fişek istiyorum. Hadi. Hadi oyun yapımcısı. Galiba gelecek. Dur bakayım. Hayır abi oraya değil. Dur. Hadi Cocofanto. Aa, ne oluyor? Bir tane daha Brainrot God geldi. Dur Cocofanto'nun üstüne ya da ikisini birden yollayın işte abi. Hadi lütfen. Diğerine gelmiş mi? Diğerine de gelmemiş abi. Hadi lütfen hadi. Oyun yapımcısı duy beni duy. Baksana abi nerede patlıyor havai fişekler? Nasıl değmiyor bunlara ya? Hadi. Şu an burada bütün petler rainbow oluyor. Şuna bak. Abi galiba gelmeyecek. Abi yanından geçti. Nasıl olabilir bu? Dur alayım ben de. Aman gider falan. Buna çarpacak mı? Abi bak yanından geçiyor. Sırf petime çarpmamak için ha. Hadi çarp hadi. Abi yine çarpmadı. Neyse mecbur alacağım. Belki yolda giderken. Aha yolda giderken çarpmış. Böyle bir şey de varmış. Çok iyi. Yolda giderken çarpılıyormuş. Abi Legendary pet'e bakın. Rainbow Global Fruit'le on K veriyor. Cocofanto kadar veriyor neredeyse. Hadi abi şu Transluso Turbo'ya da çarp abi lütfen. Hadi. Onun da parasını üç katına çıkar. üç katına mı? Kaç katına bak. on beş K'ydı bu. dört katına çıktı abi. Çok iyi bu arada. Hadi şu Turbo'ya da çarp lütfen. Hadi hadi. Çarpıyor mu? Abi yanından geçiyor ya. Rainbow Lemoncello geldi bu arada. Şunu alayım. Bende bunlar yoktu ya. Abi base'imde yer yok. Dur. Abi ne oluyor? Abi şu an bir sürü event oluyor. Taco event oluyor. Meteor event oluyor. Ortalık çok karıştı abi. Dur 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 şunları sil. Abi neler oluyor? Bir sürü bir sürü event yapıyor şu an oyunun admini. Bakın bakın burada bir sürü Rainbow Pet var. Hatta birden fazla. A- acaba üç tane efekt aynı anda gelebiliyor mu ya? Havai fişek efekti bitecek birazdan. Keşke şu petlere falan gelseydi abi. Vallahi o Cocofanto'ya falan dört tane efekt gelse milyonluk bile olurdu. Aha Altın tralla. Hadi hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi çarpın abi, lütfen çarpın. Hadi efekt istiyorum. Taco at, taco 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 çalış taco. Abi şu an on tane efekt oluyor. Bir tanesi bile gelmiyor. Şaka mı bu ya? Havai fişek eventi bitti zaten gördüğünüz gibi. Ve bu trallaya da mı hiçbir şey gelmeyecek? Aha, havai fişeği bir daha başlattılar. Bir daha havai fişek oluyor. Hadi abi lütfen çarpsın şu trallaya. Bir şeyler çarpsın lütfen. Aha bak burada meteor çarpıyor. Aha Uncle Sam de geliyormuş. Abi şu trallaya çarpmayacak mı? Hadi lütfen. Hadi. Abi ucu ucuna kaldı. Belki yolda çarpar ya. Hadi lütfen yolda çarpsın. Uncle Sam'i de birazdan vereceklermiş. Bakın gördüğünüz gibi Lirlerle iki efekt birden gelmiş. Hatta Trippi Troppi'ye de gelmiş gördüğünüz gibi. Bakayım belki Trallo Tralla'ya yolda havai fişek falan çarpar ya. Yok abi vallahi bize denk gelmez. Şuna bak ya. Dümdüz normal gidiyor. Belki Uncle Sam'e çarpar. Lütfen Uncle Sam'e çarpsın bari. Ya da Uncle Sam Rainbow gelsin abi. Çok mu şey istiyorum. Şu an herhalde Nyan Cat Event dışında oyundaki bütün eventleri yaptılar. Nyan Cat Event dışındaki bütün eventler şu anda aynı anda oluyor da. Aha Uncle Sam geliyor. Altın geldi. Altın geldi Uncle Sam. Çok güzel. Hadi abi özellik istiyoruz. Özellik istiyoruz lütfen. Oha taco çarptı. iki yüz kaldı. Hadi be havai fişek. Hadi be havai fişek gelir mi gençler? Hadi be havai fişek. Lütfen abi. Hadi. Hadi be havai fişek. Hadi ya çok şey mi istiyor? Abi hayır, yanına çarpın biraz. Meteor çarpsın. Ne oluyor? Abi Nyan Cat de oluyor. Oyundaki bütün eventler oluyor şu an. Havai fişek istiyoruz abi. Havai, havai fişek. Konuşamıyorum. Hadi lütfen hadi. Oyun. Abi nereye gidiyor bu havai fişekler ya? Vallahi buna da gelmeyecek. Belki gidiş yolunda gelir. Dur bir dakika. Şöyle aldım. Acaba böyle ortada tutsam havai fişeği denk getirmeye çalışsak. Abi nasıl çarpmadı o? Lütfen çarpsın ya hadi. Uncle Sam'e çarpsın abi lütfen. Eğer çarparsa çok pahalı olacak. bir milyon vesaire olacak abi. Secret kadar olacak. Hadi lütfen. Abi yanından geçiyor, görüyor musunuz? Bak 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 önünden geçiyor. Şaka gibi. Bu oyunun bana garezi var abi. Başka ihtimal yok ya. Şuna bak. Aha, oha çarptı. Vallahi çarptı. beş yüz k oldu. Tamam çok güzel. Bir tane de meteor alabilir miyiz ya? <laughs> Bizim aç gözlülük. Şöyle başka bir şey geliyor mu diye bakıyorum da şu anda başka hiçbir şey yok. Bari nadir bir şeyler gelse de ona bir şeyler gelse. Güzel abi, Uncle Sam gördüğünüz gibi beş yüz k para veriyor. Şuna bakın abi, bir de altın geldi şansımıza. Aha burada şu an Blood Rot da oluyor. Abi neler oluyor ya bu oyunda? Şu anda oyundaki bütün eventler oluyor herhalde. Dur bir dakika. Hayır, taco eksik, taco eksik. Ben Blood Rot eventinin olduğunu unuttum. Blood Rot eventini de tekrardan yapmışlar gördüğünüz gibi. Hadi şuradan nadir bir şey gelsin ya. Şuradan bir secret gelse var ya, tadından yenmez aslında da. Anca bu liri liralla geliyor. Yeter ya. Bıktım artık bu petten. Bir de üstüne havai fişek çarpmış abi. Hadi abi güzel bir şeyler bekliyoruz ya. Hadi lütfen. Aha bu arada havai fişek eventini bir daha yapıyor abi. Sonsuza kadar yapacaklar herhalde bunu. Bu arada benim aklıma bir tane taktik geldi. Acaba bunu denesem mi ya? Ama bu sadece havai fişekte işe yarayacak büyük ihtimal. Şimdi mesela havai fişekte yolda çarpabiliyor ya. Eğer bir arkadaşınızı alırsanız ve mesela tam size giderken buradan yolunu çevirtip onu havai fişeğin altına götürürse aslında belki çarptırma ihtimalini arttırabiliriz ya. Öyle bir şey denesek mi? Aha bak Coco Fanto geldi. Hadi hadi lütfen. Güzel şeyler bekliyorum abi sizden. Hadi haydi oyun, güzel şeyler bekliyorum. Hayır abi Tatata Saura değil ya. Arkada Guzini var. Önde Coco Fanto var. Verdiği şeye bak. Kafayı yiyeceğim şimdi. Hadi abi Nyan Cat Nyan Cat o kadar event oluyor. Bir tanesi çarpsın ya. Bu ne abi? Baksana hiçbiri çarpmıyor. Vallahi bu eventler ne işe yarıyor? Baksana bütün yolu gezdi. Bir tane bile event gelmedi ya. Şöyle geri çevirsem. Bak bu geri çevirme taktiği gerçekten bayağı iyi. Çünkü yolda çarpma ihtimali çok daha yüksek. Hadi abi bak yolda çarpar bence. Bak şu an çarptı. Buna çarptı. Hadi.
Aa, yanından geçti, hayır. Hadi abi lütfen. Patlayın havai fişekler, patlayın. Hadi abi lütfen. Aha, Nyan Cat çarptı. Trippi Troppi'nin arkasından çıkan efekte bakın abi, ne güzel. Burada Bloodrot Ballerina Cappuccino gelmiş. Abi base'imde yer yok, alamıyorum. Böyle bir şeyimi satayım da nadir bir şey gelirse falan aman alamayız. Şöyle hemen şunu satalım. Bloodrot Şimpanzini Bananini falan geliyor. Abi Secret ver lütfen. Lütfen Secret gelsin ya. Kim bilir millete ne çıktı, bana ne çıkıyor ya. Baksana tost makinesi çıkıyor. Aha, Bloodrot Grollo Fruttrillo geldi. Aslında bunu güzel bir efekt gelirse güzel olabilir. Burada şu anda oyundaki bütün efektler var mı bir düşüneyim. Şu an galiba var ya. altı tane efekt var. Herhalde oyundaki bütün efektler var. Aa, Rainbow yok. Rainbow makinesi yok şu anda. Onun dışında bütün efektler var. Bu arada bir tane daha Uncle Sam vereceklermiş yedi dakikaya. Çok güzel abi. Bir tane daha Uncle Sam alabiliriz. Herhalde eventler böyle bir on dakika daha devam edecek. Çok güzel abi, çok güzel. Valla bu oyunun eventleri çok zevkli oluyor. Bu event işini gerçekten güzel yapıyorlar. Oyunun yapıcısı diyor ki bu Uncle Sam bir daha alınmayacakmış. Ama bence yalan. Kesin bunu bir daha verirler abi. Zaten önceden diyorlardı abi Bloodrot eventinde bir daha yapmayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda Bloodrot eventi oluyor. Yani bu oyunun yapımcılarının sözüne güvenmeyin abi. Bunlar yalancı. Bu arada arkadaşlar sizin izlediğinizde bugün gelecek güncellemede oyuna bir tane Secret gelecekmiş ve bugün, hayır bugün değilmiş, yarın. Yarın bu Secret'ı bedavaya vereceklermiş abi. Kesinlikle yarın oyuna girmeyi unutmayın. Kesinlikle, dediğim gibi bu adamlar her update'te event yapıyorlar. Yani normalde şu an update gelmedi ama bugün dört Temmuz olduğu için ve Amerikalıların bayramı olduğu için şu anda event yapıyorlar. Bu adamlar gerçekten bedava dağıtma işini yapıyor ya. Valla seviyorum abi bu oyunun yapımcılarını. Ha bu arada gökkuşağı makinesini de aktif ettiler. Bakalım belki güzel bir şeyler gelir ya. Şu an bayağı bir event var ama dediğim gibi güzel pet gelmediği sürece çok bir anlamı kalmıyor. Ama Uncle Sam bayağı bir para veriyor. Gördüğünüz gibi yani ben bu kadar güçlü olmasını beklemiyordum. Bu kadar güçlü bir peti bedava vermeleri gerçekten oyunun yapımcıları gerçekten helal olsun. Yani baksanıza şurada bir tane Secret var, La Vacca Saturno. Burada iki tane efektli Uncle Sam çok fark ediyor gerçekten derken ne oluyor abi, bir sürü Rainbow petler geliyor. Şuradan bir Rainbow Secret çıksa bizi bir şok etse oyun çok güzel olur aslında ya. Hadi abi ya. Aha bu arada bir tane Rainbow Bombombini Gusini geldi. Eğer buna iki üç tane efekt gelirse bu çok güçlü olur abi. Hadi Taco. Taco gelsin başta abi ya da Nyan Cat. Fark etmez, hadi hadi hadi. Ne oluyor abi, bir sürü efekt var şu an. Abi hayır. Bombombini Gusini'ye atman lazımdı onu. Hadi lütfen bir şey efekt gelsin ya. Şu an gördüğünüz zaten elli k para veriyor. Eğer buna iki üç tane efekt gelirse abi bu beş yüz k'ya kadar çıkar. Yani beş yüz k değil de üç yüz dört yüz olur herhalde de. Hiçbir şey gelmiyor abi. Bu nasıl oyun ya? Event'e bak abi. Event yapıyor adamlar. Hiçbir efekt gelmiyor. Bu ne? Aha, Uncle Sam'i bir daha verecekler. Bakalım bu sefer ne nadirince gelecek. Hadi abi güzel bir Uncle Sam daha almak istiyorum. Rainbow gelsin bu sefer. Rainbow. <laughs> Gittikçe abartıyoruz biz de ya. Aha geliyor. Geliyor. Hayır, normal geldi. Ben normal istememiştim. Oyunu yapımcısı. Hadi abi taco çarpsın. Uncle Sam'e taco istiyorum. Taco. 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 Taco abi lütfen. Taco. Aha taco. Taco geldi. Taco geldi. Tamam güzel. Havai fişek. Havai fişek gelsin abi. Ya da Nyan Cat de olur. İkisinden biri de olur. Hadi lütfen. Havai fişek. Havai fişek. Hadi abi hadi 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 hadi. Hadi lütfen istiyorum abi. Havai fişek gelsin. Nyan Cat gelsin. Meteor gelsin. Bir şeyler gelsin ya. Ne oluyor abi? Ortada neler oluyor? Meteor event ne yapıyorlar bir yandan? Oh yerim yok. Hayır alamıyorum. Yerim yokmuş. Abi ben kekoyum ya. Abi ben var ya kekoyum.
Abi nasıl yerim yok? Ya dalga mı geçiyorsun benimle? Pet boşa gitti. Ya abi. Aha bu ne? Altın Lavakala Saturna geldi. Ne oluyor abi? Dur Taco. Lütfen Taco çalış. Nyan Cat bir şeyler yapın. Lütfen oyun yapımcıları bir şey bir şeyler yapın. Meteor falan çarpsın abi lütfen. Aa Taco çarptı. Çok iyi, sekiz yüz k. Hadi bir havai fişek. Hadi bir havai fişek lütfen. Lütfen abi. Lütfen bir havai fişek istiyorum. Hadi abi hadi. Hadi ya. Meteor da olur, Nyan Cat de olur, havai fişek de olur. Hadi. Abi nereye? Abi hayır, yanından geçti. Dur, bunu bu sefer alacağım. Bunu kaçırırsam ağlardım işte. İşte bunu kaçırsam ağlardım. Hadi abi lütfen havai fişek geçsin. Şu yanlarından geçerken bir tane çarpsın ya. Hadi. Aha bak dur, çarpma ihtimali var. Çarpma ihtimali var. Çarptı mı? Hayır abi ya. Lütfen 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 abi, çarparsa çok iyi olur. Aha bu çarpabilir. Bu çarpabilir. Aha çarptı. iki milyon. iki milyonluk altın Lavakala Saturna. Yes be. Yes tamam. Uncle Sam'i kaçırmış olabiliriz. Biraz keko olabiliriz. Ama gördüğünüz gibi iki milyonluk altın Lavakala Saturna çıkardık. Abi çok iyi oldu bu ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. E bu eventler çok iyiymiş abi. Her hafta olsun bundan. Her hafta yapalım bunu. E tabi şu an eventler devam ediyor da hiçbir şey gelmiyor ya. Nadir bir şey istiyorum abi ben. Secret Macret gelsin lütfen. Aa Nyan Cat verecekler galiba bedava. Oyun yapısı ne yazıyor abi? Ever Yoney. Ever Yoney <laughs> yazmış abi. Aa hadi abi bedava Nyan Cat. Hem de Rainbow hem de on tane efektli olsun abi lütfen. Hadi. Hayır ya, Nyan Cat eventi yapacaklarmış abi. Pet vermeyeceklermiş. Nyan Cat eventi yapmışlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun yapısı yeni update'ten bahsediyor. Yarın yani siz bu videoyu izlerken altı tane yeni Brainrot geleceğinden ve yarın bir tane bedava secret verecekler. Bir de bir tane daha secret eklenecek oyuna. Zaten birazdan onların hakkında bilgi vereceğim. Evet abi, event sona erdiğine göre artık update'i incelemeye geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun zaten burada bir tane fotoğraf var. Böyle şeker petler vesaire var. Şimdi arkadaşlar ilk önce oyuna eklenecek şey, oyuna şeker mutasyonu eklenecek. Yani nasıl Blood Rot varsa büyük ihtimal iki yüz saatte bir de şeker mutasyonu olacak ve şekerli petler gelecek. Burada arkadaşlar Holy Candy Aurora yazıyor ama bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani büyük ihtimal şu sağ altta eventler oluyor ya. Bu eventlerden biri derken abi altın Cocofanto gelmiş bak, az kalsın kaçırıyordum he. Vallahi kaçır. Ne oluyor abi? Oyunun bug'ı. Abi oyuna ne oluyor? Hayır. Altın Cocofanto gidecek. Abi dur. Oyun şu an çok laglı. Dur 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 hemen şunu alalım abi. Aman gitmesin bu. Az kalsın onu da kaçırıyordum bu arada. Abi oyunuma ne oluyor şu an? Neyse abi update'imize biz devam edelim. Gördüğünüz burada bir tane saatlik yeni şarkı eklenecek. Yani bildiğiniz üzere burada bir tane Rainbow çark vardı. Büyük ihtimal bu artık gidecek ve onun yerine bu şeker çarkı gelecek. Sonra arkadaşlar oyuna gördüğünüz gibi beş tane yeni Brainrot gelecek. Bunlardan iki tane secret, bu secretlardan bir tanesini update vaktinde verecekler. O yüzden kesinlikle update vaktinde oyuna girmeyi unutmayın. Diğerinin ne oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Şöyle gördüğünüz gibi şurada üç tane Brainrot'un ismini vermişler. Şimdi bunların dış görünüşleri hakkında bir iki tahminim var. Hemen abi onları göstereyim sizlere. İlk arkadaşlar gördüğünüz gibi Bandito Brutto, böyle garip bir pet. Rare nadirliğinde böyle elinde bir silah var. Böyle garip bir kunduz galiba. Böyle bir rare pet. Böyle ajan gibi garip bir şey. Beğendim ama Sherlock Holmes'a benziyor biraz. Güzel olmuş. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir diğer petimiz Lionel Cactuselli. Bu da arkadaşlar böyle kaktüs aslan peti gibi bir şey. Bu da herhalde Bırbır Patapim ve neydi abi o diğeri, kardeşi neydi onun? Şöyle bir bakayım abi neydi? Heh, Trick Trick Barabumların kardeşi herhalde bu da. Bu da kaktüs çünkü. Lionel Cactuselli de gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Bu petin nadirliği de legendary olacak. Böyle aslan kaktüs karışımı bir şey. Sonra arkadaşlar Mythic'e geçersek gördüğünüz gibi böyle piyano, at, ayakkabı böyle çok garip karışım bir şey var. Burada biraz kalitesi düşük ama size şöyle oyun içi halinde göstereceğim. Gördüğünüz gibi oyunun yapımcıları oyun içi halinde paylaştı. Oyun içi halde böyle olacak. Bu petin adı da gördüğünüz gibi Cavallo Virtuoso. Bunun da nadirliği Mythical olacak. Gördüğünüz gibi böyle güzel görünen pet. Ben bayağı beğendim bunun görünüşünü. Geri kalan secretlar hakkında hiçbir bilgi yok. Yani fotoğrafını vesaire de paylaşmadılar. Şöyle o zaman diğer yeniliklerle devam edelim. Gördüğünüz gibi oyuna sesli serverlar gelecekmiş. Yani sadece sesli sohbete sahip olan oyuncuların girebildiği serverlar gelecekmiş. Yani güzel bir özellik ama kullanmayanlar için çok da önemli değil. Sonra arkadaşlar oyuna yeni iki tane özellik gelecekmiş. Biri zombi. Zombi özelliği hakkında bir bilgimiz yok ama havai fişek özelliğini zaten bugün gördük. Zaten videoda gördüğünüz üzere havai fişek eventi, böyle etrafta havai fişekler patlıyor. Eğer üstüne gelirse petinizin fiyatı artıyor. Bunu büyük ihtimalle bugün saat yedide bu eventi de bir daha yaparlar. Gördüğünüz gibi zaten gizli eventler de yapacağız demişler. Bugün saat akşam yedide kesinlikle oyuna girmeyi unutmayın. Hatta size önerim update'ten bir yarım saat kırk dakika önce oyuna girin. Çünkü update'ten önce de eventler oluyor. Bunları kesinlikle kaçırmak istemeyeceksiniz. Bedava bir sürü ödül dağıtacaklar çünkü. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni update'te gelecek bilgiler bu şekildeydi. Yeni eventleri de gördüğünüz gibi bu videoda inceledik ve bir sürü bir sürü petler topladık. Gördüğünüz gibi burada böyle altın Lavakkarla Saturna'mız vesaire var. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.